iki bin yirmi iki yılı L G S matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. on yedinci soruya geldik. on yedinci soru bir kareköklü ifade sorusu. Aşağıdaki oyun parkuruna birbirine paralel olan başlangıç çizgisi ve mavi çizgi arasındaki uzaklık beş kök üç metreymiş. Başlangıç çizgide Fatih, Yavuz ve Mehmet doğrusal bir çizgi boyunca top yuvarlayacaklardır. Topu mavi çizgiye en yakın mesafede duran kişi oyunu kazanacakmış. Baktığımızda buradan şekilde de görebiliyoruz. Oyunun sonunda Fatih'in yuvarladığı topun durduğu noktanın mavi çizgiye uzaklığı kök üç metreymiş. Arkadaşlar belirtirsek eğer Fatih buraya da getirmiş olabilir, buraya da getirmiş olabilir. Burası arkadaşlar dört kök üç metre. Şuraya kadar alırsak ise en uzak mesafe altı kök üç metre oluyor. Yavuz'un yuvarladığı topun durduğu noktanın başlangıç çizgisinin uzaklığı ise üç kök üç metreymiş arkadaşlar. Yavuz'un yuvarladığı ise burada durmuş kabul edelim şu şekilde. Burası da üç kök üç metreymiş. Tamam. Bu durumda Fatih birinci olmuş. Yani en yakın Fatih yuvarlamış. Mehmet ikinci olmuş ve Yavuz üçüncü olmuş arkadaşlar. Buna göre Mehmet'in yuvarladığı topun durduğu noktanın başlangıç çizgisinin uzaklığının metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar Mehmet'in yuvarladığı top bakın Mehmet ikinci olduğu için Yavuz'dan daha yakın fakat Fatih'ten uzak yuvarlamıştır. Yani şu aralıkta olabilir. Buranın mesafesi ise üç kök üç ile dört kök üç aralığında olabilir. Buraya bakalım. üçü kök üçün aldım arkadaşlar. Kök yirmi yedi. dördü kök üçün aldım arkadaşlar. on altı. üç ile çarptık. Kök kırk sekiz. Bu aralıkta kök otuz altı yani eşittir altı var. Fakat şıklarda altı yok. O halde benim neye bakmam lazım? Diğer tarafa geçtiğini düşüneceğim. Şimdi altı kök üçten arkadaşlar daha uzun olması gerekiyor. Yani yuvarladığı mesafeye x dersek x büyük olmalı mutlaka altı kök üçten. Peki burada arkadaşlar altı kök üç, altıyı kök üçün aldığımız otuz altı, otuz altı üçü çarparsak kök yüz sekiz olur. Şıklardan kök yüz sekizden büyük olan sadece arkadaşlar on iki var. Bildiğiniz gibi on ikinin değeri de kök yüz kırk dört büyüktür kök yüz sekiz oluyor. O yüzden doğru cevap D şıkkı olur.